Hayırlı sabahlar. Ne oldu lan bunlara?
Hey Mustafa, anayla baba oldular.
Ee, dur bakayım ben şunlara bir.
İlişme, ilişme.
Kız, emicesinin gülü yerim ben bunu ya.
Maşallah Mustafa, Masal kız da pek bir nazlı çıktı.
Ee, kız çocukları öyle olur ya.
Ya.
Hatırlamıyor musun? Balım da öyleydi. He? Sabahlara kadar ne dururduk biz sen lan?
Oo, ben hatırlarım da senin hatırlamana şaştım.
İyi.
İyi.
La tutulur bunların her bir tarafı ya. Şşş! Kalkın bakayım. Sürmene de sabah oldu. Haydi lan. Oo.
Mustafa, sen al, al bunu götür yatır da ben de şunlara kahvaltı hazırlayayım.
Ver, ver, ver. Emicesine kurban oldun. Ağlama. Kuzum, kuzum. Anam nereye diyor?
Tamam tamam. Şey çocukları okuldan alıp parka götürdü.
Hey.
Hayır. Nefes.
Masal. Masal nerede?
Okula gitti.
Ne?
E büyüdü koskoca kız oldu. Yiğit abisinden Balım ablasından okula gitti. Siz o kadar güzel uyuyordunuz ki uyandırmaya kıyamadık.
Saat kaç oldu ya?
E şaka ettim ya şaşırıklar. Kalkın haydi. Haydi. Hadi kalkın ben de kahvaltı hazırlayacağım.
Nefesim. Haydi kalk.
Hadi kalk kalk. Mustafa yatırmaya götürdüğüm yere gitmeyin. Siz de biraz uyuyun bari.